Evet, hayır yaptı abimiz çocuklara.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abone olun, abone.
Oğlum bak sayemde çikolata aldınız lan. Ne aldınız oğlum?
Selamünaleyküm abi. Abi kayıt açıldı mı? Abi Murovlog'u takip edin. Murovlog'u takip edin.
Oğlum durun durun. Ne verdi adam?
Abi. Abi takip edin.
Lan bağırmayın oğlum.
Murovlog'u takip edin.
Şş, ne verdi adam?
Takip edin. Şeker verdi abi.
Oğlum vurma lan çocuğa manyak.
Abi güzel.
<laughs>
Bana bir tane vermediniz. Murovlog kral. Takip edin.
Çakalı.
Takip et. Elini çek.
Oğlum durun biz de alalım ama.
Yok abi güzel.
Bayıltırım seni.
Oğlum bu kahveli ben sevmiyorum al.
Ben yemeyeceğim abi. Abi.
Al ben sevmiyorum oğlum.
Abi abi. Alın lan.
Al yiyen bokumu yesin.
Vah vah.
Lan Allah'tan abi kayıt açtı kayıt.
Sansürlü abi.
Abi
Ben gidiyorum.
Sansürlü abi.
at. At. Abi gasp ediyor.
Ha?
Abi kayıt şu an kapalı. Abi gasp ediyor.
Abi
Oğlum
Kapalı
180'le gidiyor.
kayıt
abi şu an.
Abi
açtığıma pişman ettiniz beni.
Abi gasp ettim.
180'le gidiyor. Dikkat et abi, düşme.
Ne diyor?
Abi şu an açık mı?
Açık.
Kaç bin kilometrede?
Şu an açık.
600 yok, 1000 bile değil.
Açık açık. Şu an açık değil oğlum.
Oğlum 7880 kilometre.
Açık. Açık mı? Açık mı lan?
Ha bu demek kilometre. Ben bu zannettim.
Ha.
Açık mı?
Burada KM yazıyor ya.
O şu an yakıt aldıktan sonra sıfırlıyorum ya.
Abi bunlar açık değil diyor.
Ha.
Evet.
Onu gösteriyor.
Abi açık. Abi gerçekten açık mı?
Oha.
Açık.
Oğlum sen Ertan kamera gören ilk adamsın herhalde.
Yok oğlum açık değil.
Evet abi ben de kamera görüyorum. Açık.
Açık değil oğlum ya.
Açık değil oğlum.
Açık açık.
Açık.
Yok, kırmızı ışık yanıyor ama sanki.
Tamam o yanıp söndüğünde kayıt var demek oluyor.
Selamünaleyküm.
Mesela şu an açık mı abi?
Ben Şeytan Başkan.
Şu an açık mı?
Evet, herkes selam.
Oğlum siz hepinize tek tek mi söyleyeyim?
Abi kanalın ismi neydi?
Açık açık açık.
Lan kapalı mı oğlum? Aa açık açık.
Çıkın lan.
Hadi.
Abi kanalın ismi neydi?
Basma.
Abi ben de basayım abi.
Murovlog. Murovlog.
Yayınlayacağım bunu.
Murovlog.
Rahatsız mısınız oğlum?
Artık bana
Durun lan amına.